Sen kimsin?
Canım ben nişanlısıyım, bilmen gerekiyor. Kuzenin mi? Sen salak mısın?
Evet.
Kuzenin mi dedi?
Kübra inan.
Bak neyi inanıyor musun? Şunu yapmasana ya, ne korkun mu var? Korkun mu var? Yapmasana, atma.
Bırak bak elimi kolumu Aa!
Atmayacaksın. Zekalı mısın?
Ağzını sıçarım, evine gelirim.
Ben seni zekalı ol. Bak ağzını topla.
Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar dostlar. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. İnanın bana çıldıracağız burada birlikte. Ben bayağı bir dayak yiyebilirim. Aslında biraz kalın giyinmek istedim. Çünkü bayağı bir dayak yiyebilirim bu videoda. Kübra'dan inanılmaz bir şekilde intikam alacağım. Bildiğiniz gibi bu zamana kadar hesabımın liyakatını mı düşürmedi? Benim işte rank düşürmemeye mi çalıştı? Her şeyi yaptı bildiğiniz gibi. Ve bunların herhangi bir intikamını almadım. Aklımda müthiş bir plan var. Bak çok fena bir plan var dostlar. Şimdi ben onu buraya çağırdım. Birlikte gameplay çekelim diye. O bildiğiniz gibi biraz kötü oynuyor. Ben seni koruyacağım falan dedim. Böyle öyle bir içerik olacak falan dedim. Her neyse. O da tamam dedi. Şu anda hazırlandı ve yolda buraya doğru geliyor. Benim de yanımda Elif Su var arkadaşlar. Şimdi senaryoyu size kısa bir şekilde özet geçeceğim. Ama çok uzatmayacağım. Çünkü zaten videoda her şeyi anlayacaksınız. Ama öncelikle Elif Su'da şöyle bir sürpriz var. Elif hoş geldin, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın Elif? <laughs>
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin yine. Elif aslında <laughs> hepinizin tanıdığı birisi dostlar bizim kanaldan. Yani bizi sürekli takip eden, aramızda olan herkes bilir. Bizim Enes'te müthiş bir yetenek keşfettim arkadaşlar. Kendisi çok güzel bir şekilde kız sesi yapabiliyor. Kankam hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Abi inanabiliyor musunuz yani şu sesten deminki o sesin çıktığına, yani ben inanamıyorum. Enes kız taklidi yaparak ki inanılmaz güzel yapıyor yani. Hiç yani gerçek bir kızdan bence daha iyi yapacak. Bak gülüşü falan bile yapıyor arkadaşlar. Böyle şımarık kızlar olur ya, tam onların böyle triplerini yapabiliyor. Gayet güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Kübra geldiğinde arkadaşlar bildiğiniz gibi sağ tarafta bana zaten sürekli takım isteği geliyor. O isteklerden bir tanesini yanlışlıkla kabul etmişim gibi olacak. Ve girer girmez Elif <laughs> konuşmaya başlayacak. Kübra zaten bana odadan onu attırmayacak söylediklerine göre. Bunlar falan, hani bunların hepsini söylememe gerek yok. Zaten videoda şimdi göreceğiz. Hepimiz için sürpriz olsun. Çok fena dayak yiyebilirim. Erkeğe şiddete hayır diyorum şimdiden ve hızlı bir şekilde videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Bugün yanımda Kübra var ve Kübra ile birlikte duo gireceğiz. Erangel'da yargı dağıtacağız. Çok fena bir şekilde, böyle manyak bir şekilde killlerimizi falan alacağız.
Evet.
İnşallah yani inşallah ki boş biraz bilmiyorum.
Yani biraz kolsuz olabilirim ama elimden geleni yapacağım.
Şöyle <laughs> hızlı bir şekilde şöyle bir başlayalım bakalım. Oo, tam Georgopol'dan geçiyor ha Kübra.
George,
Vallahi bilmiyorum. Beni koruyacağına dair söz verdin.
ben seni koruyacağım bebiş, sen rahat ol, sen merak etme.
Yani pek güvenemiyorum sana ama.
Ben seni koruyacağım, korumaz mıyım ben seni? Seni her konuda korurum. Beni al ya götür ya da döv ya da eve dön. Şöyle bakayım, 8700 kişi falan geliyor Kübra, haberin olsun da bak sakın.
Dur şimdi odak. Bak tamam.
Sakın bak saçma sapan hareketler yapma, tamam mı? Bir kez olsun güzel oyna şu oyunu.
Vural.
Ne Vural?
Bak bismillah, tamam mı? Bir de ben bu ayarları yapmadım.
Silah silah bebiş bebiş, adamlar geldi, adamlar geldi.
Ay silahım yok.
Silah bul, silah bul, hemen silah bul. Adam var orada, dur, burada silah var mı, içeride yok. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Yok silahım yok, yemin ederim silahım yok.
Tamam Kübra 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 burada var. Sen benle bak, benden ayrılırsan ölürsün. Sürüden ayrılanı kurt kapar diye bir laf var, biliyor musun?
Senden tamam da.
Adam beni yumruklamaya çalışıyor. TRHK kardeşim benim. Şöyle bir tane sana çaktım bu sümsüyü.
Teklim var.
Hakan'cığım özür dilerim. Bak Kiboş, yanımdan ayrılma, sonra ölüyorsun.
Tamam da Vural.
Senin yüzünden kaç tane gameplay videosu mahvettik. Bilmiyor musun bunu?
Atma benimle gameplay o zaman Vural.
Aa, adam bize bakıyor, adam bize bakıyor, ileriden bize bakıyor bak.
Ne yapayım, git öldür.
La yanımda dur diyorum. Şuradan bir silah alayım.
Silahım yok, silahım.
Tamam, ne olursa olsun yanımda duracaksın.
Ne olursa olsun yanında duramam.
<laughs>
Silahım yok.
Aha, M416. Tamam bir dakika, sakin. Gel benimle Kübra. Kübra gel benimle, çok fena fight var.
Geliyorum.
Kübra çok fena fight var, çabuk gel benimle, kilimi çalacaklar.
Ya geliyorum diyorum.
Gel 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 gel. Geldin mi, geldin mi, geliyor musun?
Geldim geldim geldim.
Gel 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 gel. Girdik buraya, girdik, aldık buraya, bak adam pusuyor, adam pusuyor, adam pusuyor.
Düştüm.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Düştün mü? La bir kere düşme ya şu oyunda.
Düştüm düştüm.
Gel şöyle.
Teklim var diyorum ya.
Bak.
Teklim var diyorum, anlamıyor musun? Diyorsun ki ne olursa olsun yanıma gel, ne olursa olsun yanıma gel diyorsun. Sana diyorum ki silah bulamamışım, teklim var.
Tekliyle insanlar neler yapıyor ya.
Ne yapayım insanlar neler yapıyor, Allah Allah.
Kill çalamadım.
Sanki diyorum ki sana gel şey yap. Ben de sanki diyorum ki gameplay yap.
Tekliyle insanlar neler yapıyor ya.
Ya bana ne insanlardan?
Senin bu yaptığın iş değil. Yemin ediyorum iş değil ya. George Pool'da bu kadar güzel bir el şu anda mahvoldu yani. Tam gameplay'lik videoydu.
Vuralcığım.
Ne Vuralcım? Hep Vuralcım.
Sana diyorum ki silahım yoktu.
Peşimden ayrılmasan ölmeyeceksin.
Peşindeydim, dibindeydim.
Ne, ben içerideydim, sen öldün farkındaysan.
Kapının önündeydim ben de.
Farkında mısın? Bak herkesi yere sarıyorum. Herkesi yere sarıyorum. Hiç bana çekmemişsin ya.
Yüzyıllardır oyun oynuyorsun. Bırak da seri ver yani.
Ya al işte ya. Gerçekten inanılmaz ya.
Sen gerçekten inanılmazsın.
Neyse şu drop'um gelsin de. Beraber oynayalım dedim, tamam mı?
Ya beraber ya anlamı zaten videonun senin hayatta kalma, senin benle birlikte kalman.
Al sen çok hayatta kaldın bak.
Ne arkalandı yılana öldüm ben.
Çok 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 hayatta kaldın.
Tipe bak.
Çok 44.
Dünyanın en büyük yılanına öldüm.
oldun. Çok hayatta kaldın.
Ya Kübra gerçekten sinirlerimi bozuyorsun ya.
Vural sinirlerin bozulsa ne olur? Sana diyor muyum ben gel benle gameplay videosu mu at diyorum.
Şu Tamam ben diyorum çünkü seni sevdikleri için tamam ondan bir şey olmaz.
Biliyorsun tamam oynamıyor.
Mikrofondan kendimi duyuyorum ya.
Ne yapayım duyuyorsa?
Al işte. Video mahvoldu.
Ne yapayım mahvolursa oldu. Gidip başkasıyla çekersin bana ne?
Ne?
Gidip başkasıyla çekersin diyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Sen ne zaman video çekim...
Şarj saatimi uzatsana.
Ne?
Kapat konuyu, uzatma.
Sen kapat.
Şunlar da sürekli istek atıyor ya. Çocuklar bir durun ya. Nasıl olacak? Bir gameplay videosu çekmek istiyorum seninle, olmuyor. Lan yanlışlıkla kabul et.
Alo, merhaba canım. Ne yapıyorsun? Nerede kaldın? Dünden beri seni bekliyorum.
Sen kimsin ya?
Duyuyor musun? Hani var ya.
Nasıl? Ne yapacaksın?
Sana bir şey söylüyordu.
Tamam ne yapacaksın? Bir şey söylüyorsan olmuş.
Nasıl bir şey söylüyordu? Ne attın?
Yanlışlıkla kabul ettiğim birisi Kübra. Bir şey söylesen olur.
Tamam yanlışlıkla kabul ettiysen ya yani bir şey söylüyordu. Niye attın diyorum.
Ne duymak mı istiyorsun söylediğini?
Bir şey söylüyordu evet.
E tam merhaba abi falan dedi.
Merhaba abi falan demedi.
Ne dedi?
Açar mısın?
<laughs> Ya Kübra saçmalama Allah aşkına.
Odayı bana devreder misin?
Niye?
Odayı bana devret.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bak Kübra. Geldi merhaba abi dedi. Yanlışlıkla kabul ettiğim birisi sonuç olarak.
Vuralcı.
Neyini davet etmemi istiyorsun anlam veremiyorum.
Odayı...
Susadım ya, suyumuz bitmiş. Odayı al devrettim, ne oldu? Hatırlıyor musun gelenin adını? Onca kişi arasından nasıl bulacaksın?
Rahat ol, hatırlıyorum.
Ayrıca niye birisinin de söylediğine takıyorsun? Ben onu anlamıyorum yani.
Diyorum ki sana bir şey söylüyordu. Kabul ettin sonra direkt attın. Normalde atmıyorsun. Elif Su geçen gün buradan kaç tane kız sildiğimi hatırlamıyorsun galiba.
Niye? <laughs>
Ne gülüyorsun, komik mi? Salak saçma insanları kabul ediyor.
Ya fake kızlar onlar ya.
Salak saçma insanları nereye kabul ediyor?
Tanıdığım hepsi kardeşlerim benim.
Bak yine ne bu?
Ne? Aa film oyuncusu anasını satayım yani.
Ha neyse <laughs> tamam film tamam o film oyuncusuymuş.
Çevrim dışılara bakıyorsun zaten şu anda. Burada bulamazsın.
Çünkü bir dakika.
Neyse ver hadi kapat.
Sinirlendirme beni. Bak zaten sinirlerimi bozdu.
Çevrim dışılarda bulamaz.
Tamam çevrim dışıları belki çevrim dışı olmuştur diye bakıyorum.
Tamam ne alacak alınca şimdi sen bunu? Şu anda video çekmemiz gerekiyor.
Geçen günkü olaya benzemesin.
Daha kabul de.
Video çekmeyeceğim seninle. Gameplay videosu falan çekmeyeceğim. Çekeceğimi düşünüyor musun?
Ne yapacağız?
Neyi ne yapacağız?
Video programı bugün böyle yaptım.
Bu da ne kabul etmiyor?
Başka şey içerik mi üreteyim yani?
Başka içerik üret.
Yani normalde ne diyorum? Kardeşim işimiz var falan diyorum ya.
Aynen kardeşim işimiz var diyorsun.
Alo?
Alo.
Niye istek attığını soruyorum.
Dünden beri seni bekliyorum o yüzden.
Pardon? Dünden beri bekliyorum derken canım.
Ya Allah Allah.
Dünden beri derken.
Kübra tamam da ben nereden bileyim yani?
Şimdi söyle. Ne? Dünden beri ne yapıyorsun?
Ne var ya? Şerefsiz ne var?
Dünden beri ne yapıyorsun?
Dünden beri ne yapıyorsun?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
Sana ne? Sen gerizekalı mısın?
Sen gerizekalı mısın?
Dünden beri seni
Dünden beri
Sen onu
bekliyorum.
seni bekliyorum diyorsun.
sevgiline sor.
Açsana.
Sevgiline sor sen.
Kardeşim sen geldin buraya diyorsun ki dünden beri seni bekliyorum.
Kardeşim sen geldin buraya diyorsun ki dünden beri seni bekliyorum.
Ben de sana soruyorum işte, sana soruyorum.
Ben de sana soruyorum işte. Sana soruyorum.
Sana ne benim sevgilimden?
Sana ne benim sevgilimden? Ben sorarım hayatım.
Sorarım hayatım. Sorma.
Sorma.
Karışma.
Karışma.
Beraber ünvan yapacaktık. Sana ne?
Beraber ünvan mı yapacaktın?
Beraber ünvan mı yapacaktın?
Git
Git
Evet.
kendin yapsana, videolar var işte.
kendin yapsana. Videolar var işte.
Canım 3 gün önce bana yolladı 10.000 UC'yi sana söyledim.
Ne?
Ne?
Yalan söylüyor.
Ne?
Yalan söylüyor.
Ya.
Ya tamam ben bunu atıyorum.
Ya tamam, ben bunu atıyorum.
Sevgiline sahip çık biraz canım.
Kübra ne yapıyorsun
Bak
Kübra, ne
sen?
Başlatma.
yapıyorsun sen?
başlatma.
Canım bak beni sinirlendirme.
Canım bak beni sinirlendirme.
Neysin ne halsın ne 10.000 UC'si?
Neysin ne halsın ne 10.000 UC'si?
10.000 UC mi attın?
10.000 UC mi attın?
Aç.
Aç.
Şey yani hesap kartını.
Şey ya, hesap kartını aç. Nereden mesaj yazılıyor?
Göstereceğim mesaj yazmayı.
Normal bir takip bak, normal bir takipçi olsa der ki abla diyorlar zaten bana.
Resmen.
Abla böyle böyle abi bana ünvan bilmem nesine yardım edecekti. Ama bu diyor ki bana diyor ki 10.000 UC attı diyor, hesap şeyini çıkart, uygulamanı çıkart, ona bakacağım ayrıyetten. Diyor ki bu de bana bak boş bulundum dün akşam onu yollayacaktın gelecektim seni, bu ne? Ne bu? Bana diyorsun ki ünvan görevinde yardımcı olacaktım. Hani bunu anlayayım ama diyorsun ki benim işim gücüm yok. Ünvanda yardımcı mı olacağım diyorsun. Salak saçma bana açıklama yapıyorsun. Bir de diyor ki sen tam bir şerefsizsin. Ne alaka ya? Ne alaka?
Bana her gün YouTube'da küfür yazıyorlar.
Ne bu? Küfür, ben bunu mu sorguluyorum küfür? Kötü yorumları falan mı sorguluyorum? Burada gelmiş.
Ya sen ne demek istiyorsun şimdi, ben anlamadım ki.
Nasıl ne demek istiyorsun? Bana bunu açıkla.
Benim işim gücüm mü yok yani millete ünvan.
Bak ya bunu bana açıkla ya bunu açıkla ya da bu akşam beni gerçekten bu yüzümüzü çıkartacağım yani. Bu da gelmiyor zaten gerizekalı.
Kübra yüzüğü karıştırma böyle bir şey bu bir. İkincisi yani her o zaman böyle dediğine herkese inanalım mı yani? Ne kadar saçma sen yaptın.
Vural niye kabul etmiyor o zaman?
Hiç şey değilsin.
Bir de diyorsun ki ne?
Ya elin tanımadığın insanına karşı benim sözüme mi şey yapıyorsun bana?
Vuralcığım normal bir insan gibi gidip gelmiyor. Yani gelip söylemiyor. Demiyor ki Vural abi bana şunu ünvanı çekecekti. Bana diyor ki 10.000 UC attı dün akşam yanında değil mi? Dün akşam nereden biliyor benim senin yanında o?
Kübra ben 10.000 UC'yi kendime yüklemiyorum.
Vural nereden biliyor dün akşam bizim beraber olduğumuzu? Bana salak saç.
Kübra sen salak mısın?
Sensin salak, ben miyim salak? Bana diyorsun ki veya onlara mı inanacaksın bana mı inanacaksın? 10.000 uygulamanı açar mısın?
Açmıyorum uygulama kartı.
Ne demek açmıyorum? Aç şunu, şunu aç.
Açmıyorum. Açmıyorum.
Açacaksın bunu.
Açmıyorum. Ben sana kendimi kanıtlamak zorunda değilim.
Açacaksın. Kanıtlamak zorundasın.
Değilim ben sana kendimi.
Kanıtlamak zorundasın.
Kübra değilim tamam. Ver şunu.
Çek elini.
Çekmiyorum.
Çek elini, bu kabul edecek.
Tamam ver, çekmeyeceğim sana video.
Bu kabul edecek.
Bir oyun videosu çekelim dedik. Sen ne yapıyorsun?
Çık şuradan.
Ha, elin ne? Bak vallahi sinirden titremeye.
Kübra Instagram snaplerimde görmüş elimin yandığını şu an.
Elin yandı. Yaz şuna ya, ben yazamıyorum da.
Ben böyle bir şey yapmayacağım.
Tekim kabul etti.
Böyle bir şey yapmayacağım.
Yani tek olduğunu görmeyecek sanki.
Ben de saçmalıyorsun. Kabul de etmiyor zaten.
Kabul etmemesinde bir şeylik var zaten. Ne alaka? Buradan mesaj yazıyor, kabul etmiyor.
Aa, var ya yemin ediyorum var ya bıktım ya. Abi işim gücüm var diyorum. Video çekmem gerekecek.
Vural kapat çeneni, kapat çeneni.
Daha ben edit yapacağım ve yayın açacağım Kübra.
Yapmıyor, yapma abi. Bundan sonra edit medit yok sana, YouTube mutup da yok, tamam mı? Adam akıllı konuşuyorsun, tamam mı?
Alo. Değil mi?
Ben yokmuşum gibi, hadi bakayım.
Alo.
Alo.
Duyuyor musun?
Sen kimsin? Ne yapmaya çalışıyorsun?
1.30'da beni aradığında elini yanmamış mıydı senin?
Neyin 1.30'u ya? Neyi ne zaman arıyorsun? Yani çıkıp da durma şuradan, tamam mı? Doğru düzgün söyle. Ne 10.000 UC'si söyle şimdi bana, anlat bana.
Canım dün öğlen 1.30'da sevgilim beni aramıştı. Çünkü elini yakmıştı.
Nereden aradı canım? Nereden aradı? Nereden aradığını söyle bana. Söylesene. Ben konuşuyorum, dilini mi yutuyorsun? Gerizekalı. Vallahi seni boğazlarım ha. Ne, nereden aradın? Çıkart rehberini de, rehberini de çıkart. Nereden aradın? Nereden aradın? Çıkıp bak.
Kübra nereden arayabilirim?
Bak. Nereden aradın işte?
Sen bana inanmayıp ona inanmayı seçiyorsan ben başka bir şey demiyorum.
Vural. Bana bak. Kelime oyunu yap.
El alemin kızına inanmayı seçiyorsan ben sana bir şey demiyorum.
Bana kelime bak. Bana kelime oyunu yapmaz. Bak bana kelime oyunu yapma, tamam mı?
Ne yapıyorum?
10.000 UC attın mı atmadın mı?
Atmadım. Niye atayım? Ben kendime atmıyorum.
Üzerime yemin et.
Kübra ne alaka üzerine yemin et?
Üzerime yemin eder misin? Niye yemin etmiyorsun?
Bu kadar basit bir şey için üzerine yemin etmem.
Neyine basiti? Neyine basiti?
Bu
10.000 UC attın diyor kız bana.
kadar basit bir şey için üzerine.
Bir de aradın diyor Vural.
Sen kimsin?
Canım ben nişanlısıyım, bilmen gerekiyor.
Sen kimsin? Seni bana öyle tanıtmadı.
Neyi diye tanıttı?
Kuzenim.
Kuzenin mi? Sen salak mısın?
Evet.
Kuzenin mi dedin?
Kübra inan.
Bak niye inanmıyor musun? Çek eli. Ya şunu yapmasana ya, ne korkun mu var? Korkun mu var?
Ya Kübra saçma sapan hareketlerine şey yapamayacağım senin daha fazla.
Korkun mu var? Sen korkun mu var? Çek şu ya, defol git.
Çek şunu.
Sen niye çıkıp çıkıp duruyorsun?
Bak bir daha bana istek atarsan senin ağzına sıçarım, evine gelirim.
Gerizekalı mısın sen? Sen gerizekalı mısın? Ben senin sinirden ağlayacağım bak.
Kübra saçma sapan insanlara şey yaparsan yapıyorsun.
Ya dur, atmasana.
Bırak bak elimi kolumu Aaaa!
Atma. Atmayacaksın. Bana bak, ağzını topla, vallahi gelir seni.
Çekil şuradan, ben de ciddiye bağlamak istemiyorum ha.
Neyini ciddiye bağlamıyorsun? Gerizekalı, 10.000 UC'yi kime atıyorsun? Babama mı atıyorsun? Ne gülüyorsun? Şırfıntı mısın? Anlamadım. Kızım bana doğru düzgün söylesene, ne bok olduğunu söylesene bana. Ne laf söyleyip söyleyip kaçıyorsun? Söyle de ki Vural bana 10.000 UC attı, şunu yaptı, bunu yaptı diye bana söylesene. Söyle. Telefon numarasını söylesene bana Vural'ın. Hayır, telefon numarasını söylersen sana inanacağım. Telefon numaranı nereden biliyor?
Ya otur otur.
Telefon numaranı nereden biliyor?
<laughs> Otur davet edeyim. Otur davet. Lan vallahi şaka yaptık sana şaka.
Üstüme yemin et.
Senin üstüne yemin ederim şaka yaptım. Kübra bak video açık. Alttan
Gerizekalı, video çekiyoruz. Videonun açık olması normal.
o yemin ediyorum şaka, yemin ederim.
Aynı kişi, aynı kişi.
Al el salla, el salla.
El falan sallamıyorum.
<laughs> Daha şaka yaptım diyorum.
Aynı kişi. Elif
Kübra deli misin sen? Koy kulağını koy. Bizim Enes bu, Enes.
Bok Enes. Enes'in ben sesini bilmiyorum sanki gerizekalı.
Lan vallahi Enes. <laughs> Yemin ediyorum ki Enes. Allah çarpsın Enes. Ama yemin ederim kolumu mahvettim, bir de yanaklarımı mahvettin. <laughs> Dur bekle Enes arayayım. Kanka hoş geldin.
Ses değil ki, ses vermiyor.
Merhaba.
<laughs>
Vermiyor ses. Ses vermiyor.
Nasıl vermiyor, bana geliyor.
Vermiyor. Hayır, bana gelmiyor ses falan.
Geliyor mu sesim? Yengo.
Bir dakika, çıkacağım geleceğim, bekle.
Bu bug'da kalmış kanka, dur dur dur, ben vereyim kulaklığı sana vereyim.
Dur. Hayır, kulaklık falan verme. Ben buradan göreceğim.
Kanka inanmıyor anasını satayım bu. <laughs> Enes diyorum inanmıyor.
Yengoş.
Ne? Enes'in ben sesini biliyorum çünkü.
Yengoş.
Koy kulağına. Elleri titriyor ha, eli ayağı titriyor diye.
Alo. Alo.
Bak kız işte. Ne Enes'i?
Lan ne kızı? Lan kanka kendi sesini çıkarttı artık, ağzını.
Kız benim WhatsApp. Vural. WhatsApp'tan ara özelden. WhatsApp'tan ara görüntülü.
Dur kameraya göstereyim. Dostlar bakın. Bak. Görmüş olduğunuz Enes. Al al konuş anasını. İnanmıyor bana ya. Gerçek aldı.
Söyle. Şimdi bana yap yap.
Hastayım bu arada hala, çok özür dilerim. Oha ya diyorsun.
Gerçekten bak, şakası bile bu bak. Öldürürüm tamam mı çocuk seni?
<laughs> Arkadaşlar. Değil mi? Öyle bir şey olabilir.
Salak numaranı söyledi.
Ama yemin ederim bana çok vurdun ha.
Sana az vurmuşum.
<laughs>
Sana az, az vurmuşum lan.
Bir dakika dostlar. Bu arada bunu da siz istediniz yorumlarda. Onca o benim iki hesabımı mahvettiği videolarda. Sen benim hesabımı oh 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 çatır çatır her şeyi yaparken iyi.
Ben senin hesabını mahvediyorum Vural.
Ben yine insaflı davrandım yani <laughs> dostlar.
Ha, insan.
Bu arada ben çok eğlendim ama bak.
Ben hiç eğlenmedim. Lütfen şeyin dislike'ın dibine vurun ki o da sizin de eğlenmediğinizin farkına varsın.
Hayır, haksızlık olur arkadaşlar.
Çünkü böyle bir şaka yapılmaz.
Nasıl o yaparken like atıyorsanız bu sefer de benim için like'lara basacağınızı biliyorum.
Yorumlarda böyle bir şaka yapılmayacağının böyle altını çizerek lütfen yazar mısınız? Bu şeyde bir daha ikincisine falan böyle ikincisine inanmam da asla ve asla.
Bence hiç öyle bir şey yoktu. O da kendisi
Ona da zaten bundan sonra muhatap olmayacağım. Yorumlarda da lütfen <coughs> yazın ki. Lütfen.
dostlar kendisi şu an sinir halinde diye şey yapıyor. Yoksa gayet güzel ve ideal bir şakaydı.
Hiç de güzel değil.
Ne bir abartısı vardı ne azı vardı. Bence gayet güzeldi. Çok canım yanıyor kolum. Böyle ısırdı <laughs> kolumu. Tokat attı falan birkaç.
Yapayım da.
Like'ları yorumları unutmayın. Hepinizi çok sevdiğimi sakın unutmayın. Bu videoyla bizi ilk defa görüyorsunuz. Abone kalıp takipte kalmanız beni çok çok mutlu eder. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Hadi bye bye. Sen de bye bye.
<laughs> Ben yapmayacağım.
<laughs>